Başkanım, İstanbul Fırıncılar Odası Şubat ayında ekmek fiyatlarının yeniden güncellenmesi gerektiğini söyledi. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Var mı böyle bir çalışma? Tamam.
Daha önce yapmış olduğumuz basın toplantısında ülke genelinde ekmeğin kilogram fiyatı Kasım ayından itibaren 25 lira olarak uygulandığını ifade etmiştik. İstanbul ilinde de Ocak ayından itibaren kilogramı 25 liraya geçmeyecek şekilde uygulamanın olacağını söyledik. Yine yapmış olduğumuz açıklamada Ocak ve Şubat ayında ekmek fiyatı gündemimizde olmadığını söylemiştik. Dolayısıyla bizim gündemimizde ekmek fiyatında herhangi bir artış söz konusu değil. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanımızın yapmış olduğu açıklama Şubat ayında görüşülecek açıklaması yanlış anlaşılmış olabilir veya yanlış bir açıklama olabilir. Ama Türkiye'de ekmek kilogram fiyatı daha önce de ifade ettiğimiz gibi 25 lirayı geçmeyecek şekilde uygulanmaktadır. Yeni bir fiyat artışı gündemimizde yoktur. Şubat ayında bununla ilgili bir görüşme de söz konusu değildir.